Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili arkadaşlar, bir video ile daha huzurunuzdayız. Yine size bir hikaye anlatacağım. O hikayeden ibretler inşallah çıkaracağız. Rabbim anlatacağım bu meseleden ibret almayı cümlemize nasip eylesin. Zamanın birinde bir derviş berbere gitmek için, tıraş olmak için berbere gidiyor. Berbere gidiyor, berberci onu sandalyesine oturtuyor, saçını sakalını düzeltmeye başlıyor. Diyor ki o beldenin kabadayısı, zalim despot adamı berbercinin berber dükkanına giriyor. Bakıyor ki derviş tıraş oluyor. Dervişin kafasına bir tokat vuruyor. Diyor ki ey kabak başlı, kalk buradan. Kabak yukarı, yukarı, kabak aşağı, alay ediyor dervişle. Derviş de sabırdar bir insan. Bakıyor ki o kabadayla çatışırsa hali güzel olmaz. Oradan kalkıyor, gidiyor diğer bir sandalyeye oturuyor. Berber o kabadayıyı tıraş ediyor. O kabadayı tıraş olurken de <clears throat> dervişe hakaret ediyor. Kabak kafalı derviş, kel derviş alay ediyor. Bir aşağı bir yukarı tıraş olduktan sonra çıkarken de kabak kafalı deyip dervişin kafasına bir tane vuruyor. Berberciden çıkıyor. Derviş gidiyor oturuyor. Bu sefer derviş tıraş oluyor. Birden bir ses geliyor. Millet dışarı çıkıyor. Bakıyorlar ki bir at arabası dengesini kaybetmiş. At hırçınlaşmış ve o kabadayının üzerine yürüyüp kabadayı öldürmüş. Berberci dervişe demiş ki ey derviş demiş, bu çok ağır oldu. Demiş yok demiş, ben ona hakkımı helal etmiştim. Ben ona kızmamıştım ama şu başım olan kabağın da bir sahibi var. Sevgili dostlar, şimdi zulmedenler, hakaret edenler, insanları hor görenler, küçük görenler, insanların hak ve hukukunu çiğneyenler, onların mallarına, onların ırzlarına tasallut edenler, hak hukuk bilmeden, haram halal bilmeden mal toplayanlar zannetmesinler ki o onların yanında kar kalacak. Bir yerde mutlaka bir mazlumun beduasına girmişlerdir. Ve Allah Celle Celaluhu şirkin dışında huzuruna gelen her kulu affedeceğini emretmiş. İlla şirksiz gelip de hakkul ibad olan kul hakkına giren insanı affetmeyeceğini söylüyor. Onun için kişi bir iş yaptığı zaman ya da bir ticaret yaptığı zaman ya da birisinden bir mal alıp verdiği zaman, o malı aldığı zaman o malın hakkı neyse, hukuku neyse ona göre hareket etmesi lazım. Yoksa bugün bir adamdan bir mal alsa, o malı yüksek bir fiyatla satsa, adamı kandırsa o kendi yanında kar ettiğini zanneder. Ama Allah Celle Celaluhu onun canından, onun malından bir gün o hukuku çıkaracaktır. Bu hikayeyle Rabbim ibret almayı cümlemize nasip etsin. Allah Celle Celaluhu nasıl bir İslam'ı yaşamamızı emrediyorsa, nasıl bir ümmet olmamızı emrediyorsa öyle bir İslam'ı, öyle bir Hazreti Peygamber'e ümmet olmayı cümlemize lütfetsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.